Evet, yedek kulübesini görüyorsunuz. Yusuf panter gibi atlıyor maşallah.
Ambar, hayırdır Ambar? Film izliyor. Ne çekiyor? Mehmet amca. Onları çekiyor.
Hay canlarım benim.
Mehmet amca söylesene beni de oyuna alsınlar ya.
Ya sen yedek kulübesinde ne arıyorsun?
Ben girecektim. Burada Mehmet amca birinci golde çıktı. Şu anda altıncı golde Mehmet amca.
Valla sana haksızlık yapıyorlar. Hele Faruk gibi bir adamı dışarı çıkarmışlar ya. Vay vay vay. Baliciler. Aha, babasının oğlu arabanın önüne nasıl geçmiş. Vay, iki tane pinti geçti. Biri Baran Tosun, biri Murat Temizel.
Efe ben bir gol sonra gireyim.
Evet, topun başında Umut vurdu, gol oldu. Harika bir gol. Umut attı. Efe topun başında fena çalımları yapıyor. Kendini Messi zannediyor bu adam. Kendi kalesine atmasa bari. Aynı Mehmet amcası gibi oynuyor ya. Ula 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 penaltı verin. Üç kişi birden daldı ya. Demek ki tehlikeli adam. Ha, hava şu an eksi on derece ama çocuklar fena oynuyor. Hiç hiç üşenmiyorlar. Ben şu an ellerim buz kesti. Bu videoyu çekeceğim diye. Vurdu, kaleci kurtardı. Volkan Demirel'in küçük minyatür versiyonu Yusuf Bey kalede gördüğünüz gibi. Baran vuracak. Vurdu. Tekrar Volkan kazandı. Volkan bırakmıyor. Volkan Demirel. Ben Arda Boz. Sevgiler. Evet, bu da mahallemizin yedi belalı hüsnüsü Nihat abi. Adam adam.